Hepinize merhaba arkadaşlar. Yazılıya Hazır Mısın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yedinci sınıf ikinci dönem birinci Türkçe sınavına bakacağız. Daha fazla bu tarz sorular için yazılıdayım nokta net adresine bakmayı unutmayın ve bize bu soruları hazırlayan Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teşekkür ederiz. Daha fazla uzatmadan hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bize bir metin vermiş ve bu metinde geçen bazı sözcüklerin anlamı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak anlamlarını karşısındaki boşluğa yazınız demiş. Öncelikle aşağıya okuyalım ki metinden gerekli çıkarımları yapalım, vakit kaybetmeyelim sınavımızdan. Sık sık olan, ola gelen, doğal biçimde olan, bunu sormuş. Işık olmama durumu, sızlanarak anlatmak, sızlamak, evrenin veya olayların bir bölümünü konu olarak seçen, deneye dayanan yöntemler ve gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgi. Bunların anlamını paragraftan bulmaya çalışalım arkadaşlar. Hemen okuyalım. Dünyadaki yaşam olağan akışında giderken öyle bir zaman gelmiş ki doğanın tüm akışı tersine dönmüştü. Gün ortasında karanlık yaşanır olmuştu. Gece uykusunun en tatlı yerinde de aydınlık. Bilim insanları bunun nedenini araştıra dursun, bu değişiklikten en çok etkilenip canı sıkılan çocuklardı. Oyunlarının en heyecanlı yerinde karanlığa gömülmek ya da uykunun en tatlı bölümünde uyandırılmak kimin hoşuna giderdi ki? En çok da karanlıktan yakınıyordu çocuklar. Evet, şimdi sık sık olan, ola, ola gelen, doğal biçimde olan. Buna ne diyebiliriz arkadaşlar? Olağan. En mantıklı anlam bu oluyor, olağan. Işık olmama durumu karanlık. Bunu da biliyoruz. Metinden de bulabiliriz. Sızlanarak anlatmak, sızlamak. Buna da yakınmak diyebiliriz arkadaşlar. Yine metinde gördük. Ee, evrenin veya olayların bir bölümünü konu alarak seçen, deneye dayanan yöntemler ve gerçeklikten yararlanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgiye de arkadaşlar biz bilim diyoruz ve ilk sorumuzu böylelikle tamamlıyoruz. Hemen diğerine geçelim. Aşağıda verilen cümlelerdeki geçiş ve bağlantı ifadelerini cümlelerin karşılarındaki boşluğa yazınız. Bu ifadelerden istediğiniz birini kendi kuracağınız bir cümle içinde kullanınız. <clears throat> Bakın, bize geçiş ve bağlantı ifadelerini soruyor. Adından da bunları anlayabiliyoruz. İlk örneğimize bakalım, orada anlatayım hemen size. Oysa ki herkes eskiden daha anlayışlıydı bana karşı. Bakın, bir bağlantı sağlamış oysa ki ile arkadaşlar. Hemen yazalım. Oysa ki. Son yıllarda özellikle de büyük şehirlerde trafik yoğunluğu arttı. Bakın, bir şey anlatırken hemen bir şey daha anlatıyor ve buna da özellikle diye buluyoruz. Çocuklarımıza başka bir deyişle geleceğimize iyi bir örnek olalım. Yine bağlamış başka bir deyişle.
Bana yardım edeceğini söylemiştin. Halbuki beni yalnız bıraktın. Buradaki de halbuki bizim için bağlantı ifadesidir. Bu soruyu da böyle cevapladık. Bir de örnek örneğimize bakalım. Ben nasıl bir cümle yazabilirim? Mesela başka bir deyişleyi kullanalım biz. Ee, konuyu anladım diyelim. Konuyu anladım. Bakın bağlıyorum. Başka bir deyişle kafamda herhangi bir sorun kalmadı şeklinde başka bir deyişleyi cümle içinde kullanmış olduk arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerde geçen zarfları bulup altlarını çizerek işaretleyiniz. İşaretlediğiniz zarfların türlerini tabloya yazınız. Arkadaşlar biliyorsunuz ki zarflar fiilleri niteler e, ve buna göre çeşitleri vardır. Bu yüzden biz sorularımızı fiile soracağız. Mesela ilkine bakalım. Sınıfımızda maalesef çok az kitap var. Burada fiile soruyorum. Ne kadar kitap var? Çok az kitap var. Arkadaşlar miktar zarfları çok az gibi bu şekilde nitelendiriliyor. Burada da bize miktar zarfı kullanmış. Ne kadar var? Çok az var. Sınıftaki çocukların hepsi dışarı çıkmış. Nereye çıkmış? Bakın yine buna soruyorum. Buna soruyorum. Nereye çıkmış arkadaşlar? Dışarı. Buradaki dışarısı da yer yön zarfı. Arkadaşlarınla nerede buluşacaksın? Buradaki de hemen fark ediyoruz zaten yine fiile sorulan nerede? Yani soru zarfı. Öğle arasında kantinden bir şeyler alıyorum. Ne alıyorum? Ya da ne zaman alıyorum? Ne alıyorum? Ne alıyorum desek bir şeyler diyebiliriz ama e, biz bunu ne zaman alıyorum diyelim. Ne zaman alıyorum? Öğle arasında alıyorum. Yine fiilime sordum. O yüzden zaman zaman zarfı. Öğrenciler konuyu dikkatle dinledi. Öğrenciler konuyu nasıl dinledi? Bu da arkadaşlar dikkatle dinle dediğimiz için durum zarfı oluyor. Diğer sorumuza geçelim hemen. Bize bir açıklama vermiş. E, bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerde geçen fiilleri inceleyip anlam özelliklerini cümlelerin altına yazınız demiş. Hemen bakalım açıklamamız ne diyor bize? Öznenin kendi isteği ile gerçekleşen ve bir nesneyi etkilediği fiillere İş kılış. Öznenin süreklilik gösteren bir durumunu anlatan ve nesne alamayan fiillere durum. Öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği değişimi bildiren fiillere ise oluş fiili denirmiş ve cümlelerde bunları bulmamızı istiyor. İlkiyle başlayalım hemen arkadaşlar. Kardeşimin erkenden kalkması oldu, kardeşimin erkenden kalkmasına oldukça şaşırmıştı. Bakın, erkenden kalkması. Burada e, şöyle diyeyim, süreklilik gösteren bir durum var. Bu yüzden de biz buna durum fiili diyoruz. Şöyle yapalım. Durum fiili. Ağır yaralanan yaşlı adam birkaç gün sonra öldü. Bakın artık öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği bir değişim var. Ölmüş. Kendi iradesi dışında olmuş. Bu yüzden de biz buna oluş fiili diyoruz. Hemen diğerine bakalım. Kardeşlerim, beni de alın yanınıza. Bakın öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen bir durum var burada. Bir nesneyi de etkiliyor. Bir, bu yüzden biz buna <clears throat> iş kılış fiili diyoruz arkadaşlar. dört, beş, altı şeklinde devam edelim. Akşama doğru karnı çok acıkmış. Burada da bu kendi iradesiyle mi oluyor? Hayır, karnı acıkıyor. Bir değişim söz konusu. Buna bu yüzden oluş fiili diyoruz. Kitabın sayfalarını teker teker kontrol ettim. Bu benim irademle gerçekleşiyor ve bir nesneyi etkilediğim bir durum var. Bu yüzden buna iş kılış fiili diyorum. Barınaktaki hayvanlar halk tarafından yoğun ilgi görüyor. Bu barınaktaki hayvanların istediği bir şey mi? Hayır. Süreklilik gösteren bir şey ve nesne de alamıyor. Ee, bu yüzden de biz buna durum fiili diyoruz arkadaşlar. Süreklilik gösterdiği için. Diğer sayfamıza devam edelim. Dün gece çok başım ağrıdığından bir türlü uyuyamadım cümlesindeki anlatım bozukluğunun sebebini aşağıda belirtilen yere yazınız. Siz de aynı sebeple anlatım bozukluğu olan yeni bir cümle yazınız demiş. Bakın bir anlatım bozukluğu bulmamı bekliyor. <clears throat> Zaten bariz şekilde belli. Dün gece çok başım ağrıdığından bir türlü uyuyamadım. Çok başım diye bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Çok orada yanlış şekilde kullanılmış. Şöyle olması gerekiyordu. Dün gece başım çok ağrıdığından bir türlü uyuyamadım. Çünkü tek bir başımız var. Bu anlatım bozukluğunun sebebidir. Yani ne diyebiliriz? Sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Bir de örnek bir cümle e, yazalım buna. Her sınıfa giren bağıra çağıra Yerine oturuyor. Buradaki anlatım bozukluğunu bulabildiniz mi? Bulabildiyseniz hemen yorumlara yazıyorsunuz bana. Ben de bakıyorum. Arkadaşlar burada aslında herden kastı her sınıfa giren bağıra çağıra yerine oturuyor. Birilerini kastetmiş ama sınıfanın önüne geldiği için her sınıf olmuş bu. Sınıfa her giren deseydik eğer biz bu buraya gelseydi o zaman e, demek istediği şeye daha düzgün bir şekilde anlatım bozukluğu olmadan anlatabilirdi. Hemen devam edelim. Ee, ne demiştim ben size? Bu tarz bir paragraf verdiği durumlarda önce sorularını okuyoruz. altıncı ve yedinci soruları cevaplamamızı istemiş. Ee, yukarıdaki metnin konusunu yazın demiş arkadaşlar. Bir de yukarıdaki metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuş bunu bulmamı istemiş. Hemen metnimizi okuyalım. Sürekli olarak annesi ve babası tarafından cezalandırılan, bu nedenle özür dilemek zorunda kalan çocukta güven duygusunu geliştirmez. Anne ve babaya karşı aşırı kızgınlık doğar. Bu duygular suçluluk düşüncelerini geliştirir. Annesi, babası ve çevresinden sürekli övgü alan, şımartılan çocukta ise aşırı güven oluşur. Bu durum özsever doyuma dayalı benlik yapısına yol açar. Özsever doyuma dayalı benlik yapısı kişinin kendi ihtiyaçlarını ve arzularını her şeyin üstüne tutması anlamına gelmektedir diye de bize açıklamış. Peki burada konumuz ne arkadaşlar? Ee, anne ve baba tutumlarından bahsetmiş ve bunun çocuğa etkilerinden bahsetmiş. Şöyle yazalım hemen. Anne ve baba tutumlarının, tutumlarının çocuklarda özgüven gelişimine etkisinden bahsetmiş. Zaten açık bir şekilde anlatıyor. Önce annesi ve babası tarafından cezalandırılan çocuklara, sonra sürekli övgü ve e, övgü alan ve şımartılan çocuklara değinmiş ve sonuçlarından bahsetmiş. Suçluluk düşüncesine girdiğini, burada da aşırı güven olduğunu, dolayısıyla açık bir şekilde konumuzu bulmuş olduk arkadaşlar. Peki yukarıdaki metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur yazınız demişti. Burada neye başvurulmuş? Karşılaştırmaya başvurulmuş arkadaşlar. Çünkü neden? Bir örneği bu şekilde vermiş, iki de bu şekilde vermiş. İki çocuğu karşılaştırmış burada. Bu yüzden de bunu da e, direkt bir şekilde görebiliriz. Evet, son sorumuza bakalım. Bu soruyu size örnek olsun diye koyduk arkadaşlar. Aşağıda bir bölümü verilmiş olan metni hikaye türünün özelliklerini göz önünde bulundurarak kendi cümlelerinizde üç dört cümle yeni bir paragraf yaparak tamamlayınız demiş. Burada hikaye türünün özelliklerine dikkat edin ve cümleleri de dikkatli bir şekilde yazın. Yazım yanlış da yapmayın arkadaşlar.
Böyle bir soru çıkabileceğini tahmin ettiğimiz için buraya koyduk. Ee, siz de kendi cevaplarınızı yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Herkes bunu kendi cevaplayacak yani. Ve sınavımız da bitmiş oldu. Umarım hepiniz yüksek notlar alırsınız. Bu tarz videolar için de YAZILIYA Hazır Mısın kanalına abone olup like atmayı da unutmayın. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.